Omicron'u ilk tespit eden ülkeden flaş karar. Kovid-19 yeni varyantı Omicron'un ilk tespit edildiği ülke olan Güney Afrika, dördüncü dalganın yavaşlamaya başladığını belirterek kısıtlamaları hafifletti. Hükümet tarafından yapılan açıklamada, Omicron varyantının etkili olduğu dördüncü dalgada zirvenin geride kaldığı belirtildi. Bu nedenle gece yarısından sabah 4'e kadar uygulanan sokağa çıkma yasağının kaldırıldığı kaydedildi. Kısıtlamanın gevşetilmesine gerekçe olarak pandeminin yayılım hızı, aşılama oranı ve sağlık sektöründeki uygun kapasite gösterildi. Özel kabine toplantısı sonrası yapılan açıklamada bütün göstergelerin ülkenin dördüncü dalganın zirvesini geride bıraktığını gösterdiği ifade edildi. Yeni varyantın daha bulaşıcı olduğu bilgisi paylaşılan açıklamada, hastaneye yatışların önceki dalgalara göre düşük olduğu vurgulandı. Sağlık Bakanlığı verilerine göre geçen hafta 127.753 vaka sayısıyla zirveyi gören dördüncü dalga bu hafta %29,7 azaldı. Kısıtlamalar hafifletilse de kapalı mekanlarda 1000, dış mekanlarda ise 2000'den fazla kişinin toplanması yasaklandı. Omicron varyantı ile ilgili olarak son 10 günde vakaların %50 İstanbul kaynaklıdır. Bu durum yakın zamanda tüm illerimizde yaşanabilecektir. İstanbul'da vaka sayılarında 5 katlık artış. Son bir haftada ülkemizde görülen günlük vaka sayıları 2 kat artmış durumdadır. Son 10 günde vaka sayıları ülke genelinde 2 katına çıkmış olmasına rağmen hastaneye yatışlarda %4,6 artış yaşanmıştır. Yoğun bakım ve entübasyonda artış yaşanmamıştır. Son bir ayda vefat eden vatandaşlarımızdan 60 yaş üzeri olanlar tüm vefatların %87'sidir. Bununla birlikte vakaların ise %16'sı 60 yaş üzeri vatandaşlarımızdır. Koruma altına almamız gereken en kritik grup 60 yaş üzeri ve kronik rahatsızlıkları olan kişilerdir. Omicron vakalarına karşı ne yapmalı? Bakan Koca, salgında birçok varyant ve mutasyon görülmesi beklenen bir durumdu. Bunları tecrübe ettik. Ancak farklı mutasyon ve varyantlar salgına karşı alınabilecek tedbirleri değiştirmiyor. Sevdiklerimizi korumak ve sağlıkla yarınlara ulaşmak için salgının yeni sürecinde, diyerek önerilerini şöyle sıraladı. 1. Kapalı ve havalandırması kısıtlı ortamlarda vakit geçirmemeli. 2. Her durumda maske kullanımından taviz vermemeli. 3. Aşı hatırlatma dozlarını ihmal etmemeli. 4. Sosyal mesafeye azami dikkat göstermeliyiz. Omicron varyantının bulaşma hızı dikkate alındığında sosyal mesafeyi 3 metreye kadar artırmalıyız. 5. Hijyen kurallarına her zamankinden çok daha titiz uymalıyız. Unutmayın, virüs mutasyona uğrasa da tedbirler değişmiyor. Kişisel tedbirler bugün dünden daha önemli bir duruma geldi. Endişelenmemeli ancak çok daha tedbirli olmalıyız.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 1419 artarak 824.339'a yükseldi. Tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgınından en çok etkilenen ülkeler arasında yer alan Amerika Birleşik Devletleri'nde günlük veriler açıklandı. Son 24 saatte 589 binden fazla vaka tespit edildi. Johns Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre, virüs tespit edilenlerin sayısı 589.356 artışla 54.252.612 olarak kayıtlara geçti. 1419 kişi hayatını kaybetti. Son 24 saatte 1419 kişinin yaşamını yitirmesiyle ülke genelinde Covid-19 kaynaklı can kaybı sayısı 824.339'a çıktı. Kaliforniya 5 milyon 456 bini aşkın vakayla ülkede ilk sırada yer alırken, bu eyaleti yaklaşık 4 milyon 581 bin vakayla Teksas ve 4 milyon 90 bini aşkın vakayla Florida izledi. Kaliforniya can kaybında da 76.437 ile ilk sırada bulunurken, bu rakam Teksas'ta 75.744, Florida'da ise 62.480'e çıktı. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.